En son nasıl zengin olduğumu uzun uzun anlatmıştım. Ve ondan sonra bir süre ortalıkta görünmedim. Paranın getirdiği mutluluk çok güzeldi. Ama şımarmıştım. Çok şımarmıştım. Ve bu şımarıklık beni depresyona soktu. Önce orman evime gidip kafa dinledim. Biraz balık tuttum. Doğayla iç içe vakit geçirdim falan. Ama olmadı. Beni rahatsız eden bir şeyler vardı. Başımı alıp gitmek istedim bu diyarlardan. Uzaklaşmak istedim. Ve çantamı toplayıp yola koyuldum. Dere tepe gittim, düz gittim. Ve sonra o da ne? Bir duvar. Ancak geçilmiyor. Mavi bir bariyer engel oluyor.
Evet. Tekneyi koyarsam öbür tarafa akarsa belki de geçeceğim. Evet. Tekneyi koyamıyorum. Tekne koyulmuyor. Aa, koydum. Biraz ittirirsem. İttirirsem hadi. Hadi. Aa, geçmiyor. Fail oldu. Bu taraftan koymayı denesem direkt dışarı koyamıyor muyum? Bak, tekne yok oldu. Tekne yok oldu. Aa, elime geri geldi. Neler oluyor? Tekne yine yok oldu. Teknem gitti. Teknem yok oldu. Teknem yok. Abi yok oldu. Baga girdi. Abi, duvarı nasıl geçeceğim ben ya? Bakayım birazcık daha tahtam var. Aa, tekne elime gelmiş. Ama farkında değilim. Birazcık daha odun kırayım. Daha fazla odun kıram. Evet, bu kadar odun yeterli olur. Elimde tekne var ama bir tane daha yaptım. Farkında değilim galiba. Şunları da kıram. Evet. Sanki böyle iki blokluk yer yaparsam tekneyi daha rahat koyabilirim. Hadi bakalım. Koyulmuyor. Hadi koyduk. İt bakalım. Hadi. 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 Hadi biraz geçti. Biraz ah be, geri itiyor. Geri itiyor. Yapabilirim. Hadi. Hadi. Oluyor lan. Galiba geçecek. Hadi. Hadi. Come on. Just do it. Just. Hadi. Ah shit. Olmuyor. Bu sınırı geçmem lazım. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Oluyor. Oluyor. Ah be. Yarısı geçti. Oldu mu lan acaba? Hadi. Hadi. Bineyim öbür tarafta insem. Ha oldu. Geçtim lan. Ama hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Sıkıştım. Hatta. Abi baga girdi. Tekne lanetlenmek üzere. Çabuk. Çabuk. Hadi. Öbür tarafta in. Olacak. Oldu. Oldu. Aa, yine hareket edemiyorum. Oh shit. Oh, tekneyi geri fırlattı. Çok az kalmıştı ya. Bu duvarda neyin nesi ya? Geçmek gitmek istiyorum kardeşim, ben bu diyarlardan uzaklaşmak istiyorum. Oh shit. Te nerede indim lan tekneden? Ah. Normal dünyada bug'a girdim. Oh shit, bir şeyler oldu. Aman ta. What the f. Tekne uçuyor. Tekneye dokunamıyorum. Teknenin ruhu canlandı. Kendi hareket ediyor artık. Abi fail. Abi tekneye bir şeyler oldu.
Aa. Tekneye bak. Buglandı. Neyse diğerini kullanayım. Bir tane daha teknem var sonuçta. Evet, tahtanın yerini değiştirdim. Su akıyor. Bir şeyler düşünüyorum şu anda. Ne düşündüğümü hatırlamıyorum. Odunu kıram. Şu suyu alayım, şuraya koyayım. Birazcık daha su lazım. Evet, şimdi iki blokluk bir akıntı oluşturdum. Şimdi tekneyle rahat bir şekilde geçebilirim. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Tekne öbür tarafa akabilirsin. İşte hadi, çok az kalmıştı. Hadi. Come on. Ah, ben içindeyken olmuyor. Ben olmamam lazım. Hadi. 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 Gitmiyor. Geçmiyor duvardan. Hadi bu oğlum geçersin. Hadi. Hadi. Hı, olmadı. Buradaki lanetlenmiş. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Cık, olmuyor. Lanet olsun. Tekneyi öbür tarafa koymayı denesem olur mu? Bloklar normal itemler de geçmiyor. Tekneyi direkt öbür tarafa koymayı denesem olur mu? Aa, oldu. Hadi. İşte bu be. Başardım be. Kurtuldum. Sınırı geçtim. Aa, shit. Kim lan o? O zaman iksir kullanırsam olur. Anında sağlık iksiriyle uzaklaştıkça kendime can basabilirim. O lanetli tekneler de duruyor. Birazcık canım gitsin. Evet. İksiri kullan. Hayır, şimdi değil. Evet. Öyle değil. Yanlış kullandım. Canım gittiğinde kullanmam lazım. At iksiri, at iksiri. Evet, iki kalp doldurdu. Ama çok hızlı damage atıyor. Çok hızlı canım gidiyor. Çok uzaklaşırsam iksirler bittiği an geri gelemem ve ölebilirim. Bak 3 kalbim gitti, 3,5 kalbim gitti, 4 kalbim gitti, 5 kalp. Hemen at bir daha, ikinciyi de at. Olamaz, çok hızlanıyor. Can gitme hızlanıyor. Gittikçe uzaklaştıkça çok hızlı can gidiyor. 5 can birden gitmeye başladı. Geri kaçmam lazım. Başaramadım. Daha iyi bir fikirle gelmem lazım. Çok daha iyi bir fikir olması lazım. Anında sağlık değil de sanki daha daha güçlü. Golden Apple satan var mı? Bir şey deneyeceğim de.
Sınırın öbür tarafına bir şekilde geçebilmiş olsak da uzaklaşmamıza izin vermiyorlar. Uzaklaştıkça canımız gidiyor ve bir yerden sonra ölüyoruz. İlk öldüğümde bir şey olmadı. Ancak ikinci kez denemek için giderken yolda beni izleyen aksakallı bir dede gördüm. Dede, sen kimsin? Dede, cevap versene.
Kim olduğumun bir önemi yok Ahmetcan.
Dede, adımı nereden biliyorsun? Senin üzerinde de benim adım yazıyor. Yoksa sen ben misin?
Evet evlat, ben senim. Sana her şeyi uzun uzun anlatamam. Fakat geri dön. Yapmayı düşündüğün şeyi yapma.
Dede ama merak ediyorum. Duvarın öteki tarafında ne olduğunu çok merak ediyorum. Belki Golden Apple yiyip gidersem sınırdan uzaklaşabilirim.
Bana iyi bak evlat. Yüzüme iyi bak.
Dede yüzün yamuk yumuk olmuş. Tövbe bismillah. Ne biçim olmuş öyle? Ne yaptılar sana dede?
Üçüncü bariyer savaşı esnasında oldu.
Üçüncü bariyer savaşı ne dede? Anlat bana her şeyi.
Vakti geldiğinde sana her şeyi anlatacağım evlat. Fakat geri dön. Bu toprakların sana ihtiyacı var. Bu toprakların iyilere ihtiyacı var.
Tamam dede. Seni dinleyeceğim. Yani kendimi. Bu gördüğüm şey saçma sapan bir rüyaydı. Elimde Golden Apple ile ikinci kez sınıra koşarken ayağım takılmış ve düşerek kafamı çarpmışım. Sonra bayılmışım. Ancak uyandığımda elimde Golden Apple yoktu. Belki de dede gerçekti ve tekrar sınıra gitmemem için onu benden aldı. Geri dönme vaktiydi. Kaderimde ne var bilmiyorum ama bu topraklara iyilik lazım. Sanırım burada yapacağım çok şey var. Uzun süre sonra orman evimden çıktım ve şirkete dönecektim ki ne göreyim. Şirketin her yerini trollemişler. Şirketle alakasız yerleri bile trollemişler. İnsanlar bizi sevdiği için bizim yakınımızda yaşıyorlardı ve bu yüzden trollendiler. Bizi sevdikleri için. Şimdi herkes buralardan kaçmaya çalışıyor. Barkını gördüğümde en son evini satmaya çalışıyordu. Her neyse. Şirketteki ilk işim genel danışmanım olan Tüküren Kobra 123 ile uzun uzun konuşmak oldu. Tüm konular hakkında uzun uzun konuştuk. Ardından muhasebe uzmanı 1 Haziran 2019'da para işlerini konuştuk ve hallettik. Son olarak halkla ilişkiler uzmanı Efkan Yunus ile birlikte biraz konuştuk ve bana bir teklif yaptı. Bizi seven ve yakından takip eden birkaç kişiyle birlikte toplantı hazırlayabileceğini söyledi. Bir süre ortalıkta olmayınca güncel haberleri etrafımızdaki kişilerden almak güzel olabilir. Genel danışmanım Tüküren Kobra 123 hemen bir toplantı hazırlamasını söyledim. En acilinden hızlı bir toplantı lazım bize. Patron bizim şirkette toplantı odası bile yok ki dedi. Haklı. Hangi mimar tasarladıysa yok cidden. Cebimde komşu olan o Ahmet 78'in şirketinin anahtarları vardı. Geçenlerde birlikte gezerken cebimden araklamıştım. Hazır kimse yokken sessiz sedasız girdik ve onun toplantı odasını kullandık. Evet beyler. Kendi şirketimizde olmasa da herhangi bir kanalda yayınlanmasa da ilk HCA Patates Şirketi toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Ofuz. Ofuz benim adımı niye ayrıyetten söyledin dedi. Öylesine dedi. O zaman herkesinkini söyle dedi. Niye dedim. Ayıp çünkü takıntılıyım ben böyle şeylere dedi. Allah'ım ya herkese tek tek hoş geldiniz dedim. Ve herkes hoş bulduk abi dedi. Bir kişi hariç. Uzay. Uzay sen de hoş geldin kardeşim dedim. Cevap vermedi. Uzay hoş geldin abicim dedim. Cevap vermedi. Doğru ya muteymişti bu çocuk. Muteydiği için konuşamıyordu. Evet dostlar. İlk konumuzu...
Tamam, artık kendimi kasarak yavaş konuşmaya devam etmeyeceğim. Bundan sonra salacağım. Her zaman konuştuğum gibi konuşacağım. Çünkü kendimi kasıp yavaş yavaş konuşmaya çalıştığım zaman güzel olmuyor. İçten bir şekilde olmuyor. Tekrar yapalım. Evet dostlar, ilk konumuz HCA Patates şirketinin dışarıdaki insanlara nasıl göründüğü. Muhasebe uzmanı 1 Haziran 2019'da konuştu ve benden çok fazla para saçtığımı söyledi. Eğer yarışmacılara ve canlı yayınlarda bu kadar çok para saçmaya devam edersem şirketin gelişiminin yavaş olacağını söyledi. Haklı aslında. Şirket kasasından çok fazla para çıktı şu sıralar. Şu duvara 3000 yazacaktık mesela, yazamadık. Çünkü para kalmadı. Bu işin belli bir ayarı var, geliri gideri var abi, sen çok para dağıtıp dengeyi bozuyorsun, olmaz böyle dedi. Evet, ancak herkes biliyor ki oyunda bana dışarıdan gelen para çok fazla. O yüzden yapıyorum dedi. Abi ben hesapladım her şeyi. Sen aldığından fazlasını vermişsin zaten dedi. Bu konu hakkındaki görüşleriniz neler beyler? Diye sordum. Ofuz, verme oğlum artık, para niye veriyorsun ki? Sana gönderenler de kendileri gönderiyor, zorlamıyorsun ki sonuçta dedi. Haklı yani. Ama öbür tarafta Ubeskup, Pro 0001 falan katılmadı bu düşünceye. Abi bence az da olsa dağıt yani. Biz de senin takipçileriniz, bence yayınlarda güzel oluyor ya dedi. O da haklı. Uzay bu konu hakkında fikrini söylemedi. Şirket adına ekonomik olarak bir sonuca varmamız gerekiyor. Bu süre boyunca dışarı dağıttığımız parayı bayağı bir kısma kararı aldık. Amacımız 3000 aboneye kadar şirket kasasında bayağı bir para biriktirmek. 3000 aboneye kadar da dağıttığımız olacak. Ancak çok fazla olmayacak. Gelelim ikinci konuya. Dostlarımızın sayısı nasıl artıyorsa düşmanlarımızın sayısı da artıyor. Her tarafımız trollenmeye başladı. Haritanın bu kısımları anarşiye döndü resmen. Sizce ne yapmalıyız diye tamamen fikirleri de merak ettiğim için sordum. Çünkü biz ne yapacağımızın kararını çoktan vermiştik Ofuz'da. Sadece meraktan sordum. Ubeskup, abi bunları böyle dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir şekilde böyle eşek sudan gelinceye kadar dedi. Batın, abi çekelim setleri, bu dingilleri haritanın sınırına kadar ayakları böyle popolarına çarpa çarpa kovalayalım dedi. Oğlum psycho lan bunlar. Pro sen ne diyorsun? Abi ben bunların anasını avradı. Dur lan dur, sövme. Sormadım, tamam. Boş verin tamam. Bu konuyu geçebiliriz. Üçüncü konuyu geçmeden önce lafı açılmışken sormak istiyorum. Dünyamızın en ucunda mavi bir duvar var. O duvarı gören oldu mu aranızda? Ubeskup abi ben gördüm geçilmiyor dedi. Geçilmediğini biliyorum da neden var acaba? Çok merak ettim. Pro abi bence biz bir Minecraft serverında yaşıyoruz ve oyuncular çok fazla uzaklaşmasın diye var o duvar dedi. Sonra Pro'yu camdan aşağıya attık. Hayatımda bu kadar saçma bir şey hiç duymamıştım. Üçüncü konumuz şirketin içerisiyle ilgili. Bildiğiniz gibi yeni bir bina daha yaptık ve iki binayı yeniden restore ederek daha fazla çalışan alacağız. Ancak insanlar sormaya başladı. Abi biz neden hem işe girmek hem de çalışmak için para veriyoruz? Biz enayi miyiz diye. Evet dedim. Enayisiniz. Yani sordukları sorularda haklılar. Çok saçma. Bu yüzden şirketi en baştan farklı bir sistem üzerine restore etmeliyiz. Çalışanın para kazandığı ancak para kazanırken bize de bir şeylerin kazandırdığı bir sistem olması lazım. Şirketin iç inşaatının bitmesine daha çok var. Bu yüzden bu projeyi erteleyelim. Güncel konularla ilgilenelim. İlk güncel konumuz şirket olarak ekonomik anlamda gelişmeye ve şirket kasasında para biriktirmeye çalışacağız. Ancak bu esnada yine yatırımlar ve para dağıtmalar olacak. Bunları nasıl dengede tutabiliriz?
Hiç kimseden mantıklı bir fikir çıkmıyordu. O esnada Uzay'ın el kol yaptığını gördüm. Mutesini kaldırdık ve fikrini dinledik. Buralarda bizi seven çok fazla insan var. Hem de çok fazla. Ve bu kadar insanın arasında oyunda çok fazla zengin olanlar da var tabi. Tıpkı Uzay gibi. Bu yüzden yayınlarda dağıtılan paraların ve bazı yarışmaların ödüllerini böyle insanlardan gelen paralarıyla yaparsak şirketin kasasından bir şeyler çıkmamış olur. Şirkette sadece kendi claim giderleri olursa çok hızlı bir şekilde para birikmeye başlar. Ubeskup bu durumdan pek memnun değildi. Kaldı ki dağıttığımız paralardan en çok kazanan birisi o. Bu yüzden memnun olmamakta birazcık haklı. Abi peki ne kadar biriktireceksin para, yani ne kadar, ne zaman tekrar dağıtmaya başlarsın diye sordu. Herkes kendi ekmeğin peşinde yani, kızmamak lazım ona da. Şimdi Ubeskup'un sorduğu sorunun cevabına gelelim. Evet dostlarım ve düşmanlarım. HCA Patates şirketi olarak ekonomik hedefimiz tekrar zenginlik sıralamasına girmek. Fakat geçen seferki gibi değil. Bu seferki hedefimiz sıralamaya girmek ve bir daha çıkmamak üzere sıralamada kalmak. Sıralamaya girdikten sonra ise sıralamadan çıkmamak şartıyla kasadaki tüm paralar projelere ve yayınlara gönderilebilir. Toplantımız bitmiştir. Toplantı salonundan çıktıktan sonra şirkete gitmek yerine biraz gezeyim dedim. Etrafta gezerken etrafa bırakılmış notlar gördüm. Notların hepsinde hacıcılar yazıyordu. Hacı kelimesi bana bir yerden tanıdık geliyordu ama tam tam çıkaramadım. İnternetten falan baktım, göremedim hiçbir şey. Resmi bir tayfa değiller yani. Genel danışmanıma sordum sonrasında. Abi onlar son zamanlarda bir arada gezen bir ekip dedi. Ne yapıyorlar peki, amaçları ne dedim. Abi sen yokken burayı trollemeye gelenlere karşı savaştıklarını gördüm. Onlara gidip teşekkür etmeye çalıştım ama gölge gibi hızlılar. Hemen kaçıp saklanıyorlar dedi. Vay be, iyiymiş. Onlarla iletişime geçmeye çalış, tamam mı? Eğer geçebilirsen de onlara şunu söyle. Ahmet Can Şirin'in Mert'e selamı var.
Tamam, oba geçtik. Yaptık yine. Ha, burayı kapatmıştım ben, doğru. Blok koyamıyorum. Neyse, şu tarafa gideyim. Şimdi düz bir yer lazım. Koşabilmem lazım çünkü ileriye doğru. Bir tane altın elma yiyeceğim işte. İdare edecek mi? Ediyor. Evet. 19 saniyesi var. Uzaklaştı, daha çok demek istiyorum fakat. Çok uzakta olduğum zaman bayağı uzaklaştım bu arada. 31 metre uzaklaştım. Abi çok damage yiyorum uzaklaştıkça. 9 saniyesi var. İkinciyi de yemem lazım. Ah shit shit shit. Lan su varmış. Hayır. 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 Ender Pearl'ı atamadım. O değil de zaten atsaydım muhtemelen havada ölecektim. Abi 56 metre uzaklaştım ya. 56 blok.
Ve çok damage atıyor. Uzaklaştıkça çok damage atıyor. Bir yerden sonra dayanmıyor.
Videonun buradan sonrasını kanala katılan dostlarıma ayırıyorum. Kanala üye olarak katılabilir ve bizlere destek olmuş olabilirsiniz. Tıpkı oyunda yaptığımız gibi sizden gelenlere nasıl çekiliş yapıyorsak kanallara aynı şekilde çekiliş yapıyoruz ki 2000 abone çekilişinde 150 TL'lik hediye dağıtmıştık. Kanala katılan katılmayan, abone olan olmayan herkese destekleri için teşekkür ederim. Bu serinin devamı için like atarsanız destek olarsınız. Yorumlardan da zaten belli edersiniz serinin devamının gelmesini istediğinizi. Ve canlı yayınlarımızı kaçırmak istemiyorsanız açıklama kısmındaki Discord davet koduyla Discord'a gelebilir veya bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü yayın açma konusunda pek düzenli değiliz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.